Günümüzde estetik kavramının ön plana çıkmasının temel sebeplerinden biri olarak ortalama insan ömrünün uzamasını gösterebiliriz. Erken dönemlerde ortalama insan ömrünün 30, 35, 40 sene olduğu dönemlerde güzellik kavramının kaybedilmesinden bahsetmek çok olanaklı değildi. Fakat son 100 yıldaki bilimdeki ilerlemeler, ekonomik ve kültürel anlamda gelişmeler insan ömrünü uzattı. Bu da başka bir takım halledilmesi gereken problemlerle bizi baş başa bıraktı. Bunlardan bir tanesi belki de kanser hastalığının artması, bu yaşın ilerlemesiyle alakalı bir durum. Bir diğeri de estetik ihtiyacı. İkisi de yaşlanmanın bir yan etkisi, bir çıktısı olarak karşımıza çıktı. Çok antik dönemlerde saraydakiler ve kral ve eşrafı çok yemek yiyerek, kilo alarak gençliklerini devam ettirirlermiş. Çünkü cilt altındaki yağlanma cildi gergin tutarak onları ileri yaşlarda bile daha genç bir görünümde tutmaya yardımcı oluyormuş. Fakat günümüzde bir takım ikilemlerle karşı karşıya insanoğlu. Hem fit görünmek zorunda hem yaşlılığını gizlemek zorunda. Bu iki ayrı yol insanları bir takım şeyler yapmaya sevk edip genç kalmayı garantilemeyi ya da genç kalmayı sürdürmek amacına itiyor. Temel anlamda estetik cerrahinin ya da estetik görüntünün felsefesini daha derinlemesine inceleyecek olursak belki de derinliklerde insanın ölümsüzlüğe gitme arzusu da yatıyor olabilir. Çünkü yüzümüzde ortaya çıkan, vücudumuzun değişik bölgelerinde ortaya çıkan derimizdeki değişiklikleri birebir gözlemleyebiliyoruz ve bunlar bir anlamda bize yaşlandığımızı ve ölüme yaklaştığımızı gösteriyor. Bunlardan kurtulmak istiyor olabiliriz. Diğer taraftan sosyal medya Başka kişilerin bu anlamda daha genç görünmesini sizi geride bırakmış ya da yaşlanmış olarak algılatıyor. Bu sizi rahatsız ediyor. Tolstoy'un ölüm korkusunu yenmekle ilgili insanları dört gruba kategorize ettiğini hatırlıyorum. Bir kısmı ölüm korkusunu cehaletle yeniyormuş. Ya da biz niye geldik dünyaya, niye yaşıyoruz sorularını hiç sormadan yaşamak bu kategoriye giriyormuş. Cahil kalarak ya da bu soruları sormayarak ölümle ilgili olan kısmı bir şekilde halletmiş oluyor insan. Diğer bir grup hedonist grup ya da zevkçi grup diyeceğimiz grup. Bu grupta insanlar nasıl olsa dünyaya geldik, öleceğiz, yiyelim, içelim, zevk alalım dünyadan modundaki insanlarmış. Bir diğer grup zayıf grup. Bu zayıf grup Tolstoy'un da kendisini dahil ettiği bir grup. Ne yapalım? Yaşayacağız ve dünyadan çekip gideceğiz. Yani olan olacak, geri kalan kısmını bizim elimizde olmayan bir bölüm var. Yaşanıp göreceğiz şeklinde bir grup. Bir son grupta cesaretliler grubu. Bunlar da ölümü daha ziyade sen bizi öldüremezsin, sen beni işten kovamazsın, ben istifa ederim mantığıyla hayata bakan kişilerden oluşuyor. Bunlar ölüm gelmeden önce intihar eden grup. Bunlara Tolstoy cesur grup olarak isimlendiriyor. Sonuçta bütün yaşam stilimizi, yaşama bakışımızı, nelerden hoşlanıp nelerden hoşlanmayacağımızı, beğenilerimizi belirleyen temel faktör belki de ölüm korkusudur. Bununla savaşma bilinçaltında çok değişik reaksiyonlara yol açıyor olabilir. Estetik cerrahi aslında tam da bu noktada kamuflaj ya da illüzyon yaratıyor. Baktığınızda 70'li yaşlarını, hatta daha ileri yaşlarını yaşamakta olan biri çok daha genç görüntüsüyle etraftan ona yaşlı muamelesi yapılmayarak meyvelerini toplamış oluyor bu sayede. Ve belki de o ölüm kelimesini etraftan duymamış oluyor. Bu birden çok anlamda kendisine yarar sağlıyor, yarar getiriyor diye düşünebiliriz.